Merhaba arkadaşlar. Görüldüğü üzere buğday kuruma noktasına gelmiş. Bu yıl e, bayağı kurak geçmesi dolayısıyla şu an e, riske girmiş durumda. Toprağı gördüğünüz gibi toprakta nem yok şu an. Bu e, yaprakların böyle olmasının sebebi susuzluktan dolayıdır. Tabi bitki kendine korumaya alsa da yani e, alt yapraklar kurumuş. Bazı yerler yeşermiş gibi olsa da genel olarak kurumalar başlamış. Bakın arkadaşlar, yapraklar ne hale gelmiş. Üreticilerimizin Allah yardımcısı olsun inşallah. Yer görüldüğü gibi çatlamış. Bunun yanında e, kırmızı mercimeğe baktığımızda kırmızı mercimek de hala bir buçuk iki ay önceki bir, bir, bir ay önceki diyelim, bir ay önceki haliyle aynı durumda, bir gelişme kat etmemiş. Sulama maalesef buralarda yok. Görüldüğü gibi dağ başında buralarda su yok. Sulama yapılmadığı için e, bitkiler risk altında. Allah üreticilerimizin yardımcısı olsun inşallah.